Berkçiğim, senin keman dersini saat 4'e alalım. Çünkü Sibel'in 1'deki piyano dersini 2'ye kaydırdık. O zaman canım flüt dersini de 2'den 3'e kaydırdık. Senin 3'teki keman dersini de dolayısıyla 4'e aldık. Tamam mı canım? Saat 4'te bekliyorum seni. Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi ne kaldı? Şule'nin 4'teki gitar dersini 5'e alırsam... Ali'nin 5'teki... Ali ne çalıyordu? Ali ne çalıyordu ya? Of! 50 tane farklı enstrüman dersi verirsen olacağı bu işte. Unutursun Selda. Hah, melodika. Saat kaçta geliyordu? 6. Ben kimi arayacaktım? Of, of. Eğitim çok zor bir sektör ya.
Günaydın Selda hala. Kolay gelsin.
Sağ ol canım. Sandviçin şurada.
Heh, alayım. Hadi ben kaçtım.
Aa Gül. Sen baksana bir bana bakayım.
Gül değil Selda hala. Ayşegül.
Melda halan yokken Gül. Söyle bakayım senin üzerinde niye üniforman yok?
Bugün cuma günü serbest kıyafet günü Selda hala. Üniforma zorunluluğu yok. Ne kadar güzel değil mi? Böylece herkes kendine yakışan birbirinden farklı kıyafetleri giyebiliyor. Ne sıkıcı şey bilemezsin haftanın 5 günü yanındakiyle aynı kıyafeti giymek.
Ben mi bilmem? Ben Melda halanla tam 188 sene aynı kıyafeti giydim. Düşünebiliyor musun?
O zaman bilirsin. Hadi ben kaçtım.
Hadi güle güle. Şimdi ben kimi arayacaktım? Yok ya, ben bırakacağım bu müzik işini. Tamamıyla kendimi pastaya vereceğim. En iyisi bu. Peki ben çikolatalı pastayı kime yapıyordum?
Duman! Duman nereye kayboldun yine? Duman!
Ayşegül, beni hiç görmedin, ben burada değilim.
Tamam.
Duman! Hah, günaydın Ayşe.
Ayşe değil Melda hala. Ayşegül.
Selda halan etrafta değilken Ayşe. Ya Duman'ı arıyorum, gördün mü?
Ne ben? Yo, görmedim.
Ben de senin kadar kötü bir yalancı görmedim.
Gel bakayım buraya.
Ya bana ne ya? Gitmek istemiyorum ya. Hayır işte hayır gitmeyeceğim ya.
Gideceksin.
Nereye?
Aşıya.
Gülme gülme. Of, of. Geçen sene de bu vakitlerde Viyana'yı kuşatmaya gidiyordum. Şimdi veterinere aşı olmaya gidiyorum. Adaletin bu mu dünya?
Dünyayı izinsiz ele geçirmenin cezası. Gitmişken senin tüylerini tıraş ettirip bir de yıkatayım. Tırnakların da çok uzamış. Onu da kestirelim.
Hı hı. Oldu olacak kuyruğumla kulaklarımı da kestir. Karizmam hepten sıfırlansın.
İtiraz istemiyorum Duman.
Ben çantamı alıp gelinceye kadar burada bekle. Sakın bir yere kımıldama.
Ya bittim ben, bittim ya. Ya insan içine çıkamıyordum zaten utancımdan. Artık kedi içine bile çıkamayacağım.
Orhan amca, sihirli güçlerini kendi keyfin için değil, insanların yararı için kullansaydın bu duruma düşmezdin.
Ay şu konuşana bak. Sen sihir yapmayı öğrendiğinden beri tek marifetin zırt pırt kıyafet değiştirmek. Ha bir de elmadan muz yapmak.
Hiç de bile, sen öyle zannet. Bugün okulda tam 3 kişinin iyiliği ve mutluluğu için sihir yapacağım. Bunlar benim için çocuk oyuncağı.
Unutma küçük hanım, insanlara iyilik yapmak öyle çocuk oyuncağına benzemez. Zor iştir. Çünkü senin iyilik diye yaptığın şeyin neticesi çok fena olabilir. <laughs> Hem de çok fena.
Sen onu bırak da. Bugünkü kıyafetim nasıl ama? Bugün okulda herkes farkımı fark edecek, bak görürsün. <laughs>
Ah!